Selamlar. Bu videoda size link reddetmekten, Google'ın link reddetme aracı olan Disavow Tool'dan, onu nasıl kullanabileceğinizden ve önemli bir videonun sonlarına doğru vereceğim bir case study'den sonucundan bahsetmeye çalışacağım. Nedir Disavow Tool? Disavow Tool, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir web sayfasından gelebilecek iyi ya da kötü akışı, kötü sonucu reddedebileceğiniz araç. Bu Google'ın Search Console içerisinde gömülü şekilde bulunuyor. Oraya bir dosya gönderiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben buradan gelecek iyiliği ya da kötülüğü istemiyorum, bana uzak olsun diyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken tek şey küçük bir text dosyası, TXT dosyası oluşturmak. Eğer bunları biliyorsanız belki videoyu ileriye sarabilirsiniz ama ben ince detaylarından, ince triklerinden bahsetmek istiyorum. Birlikte Disavow Tool'u açalım ve üzerine konuşmaya devam edelim. Google'a giriş yapıyorum. Search Console üzerinden giriş yapmıyorum. Çünkü gerçekten gömülü. Yani bulmak aslında her zaman hatırlayacağınız bir şey değil. Dolayısıyla ben genellikle girişi Disavow Tool yazıp Google üzerinden yapıyorum. Burada da Google'ın İngilizce web sayfasıyla karşılaştık. Aşağı inip bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz veya diliyorsanız da İngilizce kaynağı tüketebilirsiniz. Geldim. Sitenize bağlantıları reddetme. Şimdi Google'ın diliyle bakalım. Sitenize yönlendirilen yapay bağlantılar, burada anahtar kelime budur. Üzerine konuşacağız. Nedeniyle sitenize karşı bir manuel işlem, ikinci anahtar kelimemiz, başlatılmışsa veya bu tarz bir manuel işlemin başlatılacağını düşünüyorsanız diğer siteden sitenize bağlantıları kaldırmaya çalışmanız gerekir. Ücretli bağlantılar da olabilir, kalite yönergelerini ihlal eden şeyler de olabilir. Ne demek istiyoruz burada? Sitenizde bir bağlantı geliyor. Bunu reddetmek istiyorsanız öncelikle bunun yapay olduğunu ve manuel işlem olduğunu biliniz diyorlar. Ne demek bu? Bir top listten gelen link ya da çok fazla karşımıza geliyor. Sanskritçe, Kiril alfabesiyle, bazen İbranice, Latince vesaire. Bakıyorsunuz alakası yok. Toplamış bütün web sayfanızdaki içerikleri, kopyalamış, size göndermiş. Ya da birisi sizin web sitenizin Whois'ini kontrol ederken orada loglamış, onu sonra indeks açmış vesaire vesaire, sitenize bir link geliyor. Ya da bir ne olabilir? İşte bir spam bir site olabilir, spam bir web sayfası olabilir. Kopyalıyor bütün web sayfalarınızı, otomatik olarak size tekrar oradan bir link geliyor. Bunların zararlı olduğunu düşünüyorsunuz ama ben, Google ve Case Study böyle düşünmüyor. Bunu ileride anlatacağım. Şimdi öncelikle bu kısma devam edelim. Sitemize gelen bağlantıları reddetmek için neye ihtiyacımız var? Şuna geldik, açtık. Hemen burada birkaç tane küçük örneğimiz var. Öncelikle bilgisayarımda text dosyası yaratacak bir programa ihtiyaç duyuyorum. TextEdit var MacBook'ta. Bir web sitesinden gelen tüm linkleri reddetmek istiyorsanız domain iki nokta üst üste, şu D küçük olacak.
Reddedilecek site.com diyorsunuz ve bunun sonucunda şöyle yapalım, bunun hepsini büyütelim. Buradan gelecek linklerin tamamı reddediliyor. Hemen bir altına geliyorsunuz. Hayır, ben reddedilecek sitenin tamamını reddetmek istemiyorum. Oradaki bir web sayfasını reddetmek istiyorum derseniz de bir web sayfası şeklinde direkt o sayfanın URL'ini yazarak reddedebiliyorsunuz. 2 olmuş bu. Hemen gelelim. Reddedecek sitede bir tane daha link buldunuz size gelen ve bunu da reddetmek istiyorsunuz. Bir web sayfasının ikinci versiyonunu da böyle reddedebilirsiniz. Sonu HTML ise, sonu ASPX ise hiçbir şey fark etmiyor. URL olduğu gibi kopyalayıp buraya atabiliyorsunuz. Ne yaptık? Reddedilecek siteyi bir diğer site diyelim. Reddedilecek bir diğer siteden gelen bütün linkleri reddettiniz. Ama ve lakin reddedilecek sitedeki iki web sayfayı reddettiniz. A sitesi ve B sitesi diyelim, hatta daha kolay olsun. A sitesinden şöyle yapıyorum. Evet. A sitesinden a.com'dan kafa karışmasın. Tüm içerikleri reddettiniz. B.com'un da iki farklı web sayfasını reddetmiş oldunuz arkadaşlar. Bunu masa üstünüze, belgelerinize, indirilenler klasörünüze kaydediyorsunuz. Akabinde şimdilik ben siliyorum. Bu işlemi yapmayacağım. Burada bağlantı reddetme aracı sayfasına giriş yapıyorsunuz. Bağlantı reddetme sayfasına geldik. Sitenize bağlantıları reddetme, yapay bağlantılar biraz önce de vardı ve manuel işlem aslında Türkçeleştirilmiş alanı. Burada da bir uyarı görüyorsunuz. Bu gelişmiş bir özelliktir ve çok dikkatli kullanılmalıdır. Devam ettim. Durumunu görmek için hangi mülkte çalışmak istiyorsunuz? Kendi mülkümü seçiyorum. Ya da bir müşteriminkini seçeyim. Hiçbir önemi yok. Reddetme listesi yükle kısmına bastığınızda zorunlu reddetme biçimini açarsak aynı sayfayla karşılaşacağız. Biraz önceki sayfayla karşılaşacağız. Evet, bunu kullandınız. Şunlar yorum satırıdır. Kullanmanıza gerek yok. Belli bir sırada olmasına gerek yok. Yani bir domain, bir link, bir domain, bir link, iki domain, üç link reddedebilirsiniz. Yarattığınız text dosyasını buraya basıp Google'a gönderdiğinizde artık Google sizin için buradan gelen bütün akışı reddedecek. Akış dediğimiz şey ne? Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz PageRank unsuruyla, PageRank metriğiyle, PageRank ile önceden Internet Explorer'ın ya da Google'ın Chrome'unda var mıydı hatırlamıyorum ama karşılaşıyorduk. Bir web sayfasına girdiğinizde sağ üstte, sol üstte default olarak, varsayılan olarak web sayfasının değerini görüntülüyorduk. 9 ya da 10 üzerinden bir değer veriliyordu. Mesela Ekşi Sözlüğe girerdiniz, 7 görürdünüz. SEOtrio.com'a girerdiniz, 4 görürdünüz. Google'ın kendisine girerdiniz, 9.5-10 görürdünüz. Bu PageRank sistemini Google kaldırdı ama iptal etmedi. Galiba birkaç canlı yayınımda ve eğitimlerimde ben bu durumdan bahsetmiştim. Bunu kaldırmadı Google çünkü arka planda kullanmaya devam ediyor. Bunun ispatları her yerde mevcut. Girip Google Blog'da işte şey yazabilirsiniz.
PageRank yazabilirsiniz. Birkaç tane büyük web sayfasını inceleyebilirsiniz. Bununla alakalı ne olabilir? Search Engine Journal'i vesaire inceleyebilirsiniz. Hala var mı diye. Hatta Google'ın kendi çalışanlarında bununla ilgili açıklamalar var. Açık açık şunu söylüyor. Biz PageRank'i kaldırdık ama PageRank'i kullanmayı sürdürüyoruz. PageRank'in metriğini, size görüntülenmesini kaldırdık. PageRank ne peki? Bir web sayfası var. Başka bir web sayfası var. Bundan buna link veriyorsunuz. Buradan buraya bir akış yaratıyorsunuz. Hatta link juice diyorlar genellikle buna, hani bir meyve suyuna benzetiyorlar yabancı kaynaklar. Bu link juice'i aktardığınızda siz bu tarafa, bu sayfa birazcık daha değer kazanmış oluyor. İyi ya da kötü. Web sayfası iyi ise verdiğiniz link, aradaki bağlantı iyi bir şey aktaracak. Kötüyse kötü bir şey aktaracak. Size bir saldırı geldiğinde, manuel bir işlem yapıldığında genellikle şöyle yapılıyor. Bir SEO eğitimi sayfanız var ama gelen kelime kasino. Bir web siteniz var, gelen kelime erotik. Bir web siteniz var SEO üzerine ama gelen kelime salatalık mesela, domates mesela, örnek veriyorum. Gerçekten bununla karşılaşabiliyoruz. Ne yapmaya çalışıyorlar? Google'ın kafasını karıştırarak orada size bir saldırıda bulunmak istiyorlar. Manuel bir işlemi yapay bağlantıyla yapıyorlar. Biraz önce gördüğümüz iki tane küçük anahtar kelimeye de bahsettiğim alan aslında. Peki diğer web sayfaları? Diğer dediğim top listler olabilir. Ya da sizi tarayan DAPA skorunuzu ölçen, Whois'inizi ölçen ya da sizi toplayan, tüm içeriğinizi toplayan, oradan tekrar link dağıtan web siteleri var. Dediğim gibi bunu Sanskritçe'de, yani Hintlilerde çok fazla görebilirsiniz. Bunları reddetmek gerekir mi? Bu eğitimlerde vesaire çok geliyor karşıma. Bunu topluyorlar. Ahrefs'in AWT aracı var biliyorsunuz. AWT'ye girip oradan size gelen linkleri ücretsiz bir şekilde görebilirsiniz. Yazmanız gereken tek şey Google'a girip ahrefs.com/AWT. Buna girip ücretsiz kaydolup Search Console'unuzu bağlayıp tarafınıza gelen backlinkleri ücretsiz bir şekilde kaliteli bir servisten süper alıyorsunuz. Onunla tekstinizi oluşturup gönderiyorsunuz. Peki bu işlem doğru mu? Hayır, doğru değil. Neden? Gelin bunu case study ile beraber açıklayalım. Hemen case study'nin sayfasını buluyorum. Ve GSQI web sitesi case study disavow var mıdır altta? Hayır, çıkmadı. Aslında çok değerli bir, evet, disavow tool case study'si. İlk sistemi evet doğru. Kısaca der ki bu case study. Disavow tool'u kullanan bir web sitesi sahibi benimle tanıştı, bizimle tanıştı. Yani bu web sitesinin artık sahibi ya da işte case hazırlayan kişi kimse. Haziran 15'te, Haziran 15 2023'te yapılmış bir Glenn Gabe tarafından, çok değerli birisi kendisi, yapılmış bir case. Diyor ki 15.000 tane reddedilmiş domain vardı. Domain, bakın URL değil. Bunları kaldırdık ve ameliyat masasında ölümden kurtardık gibi bir açıklama var burada. Disavow etmeyi düzenli olarak yapıyordu. Reddetme işlemi yapıyor düzenli olarak ama biz bunu iptal ettik. Bunun sonucunda ise başarı kendi kendine geldi diyor Glenn Gabe. Aşağı doğru indim. Bununla ilgili küçük küçük açıklamalar bakalım. Mesela biraz yakınlaştırayım. Sizlerin ekranda da net görünsün istiyorum. Bir tane soru gelmiş Paul adlı kişiden x.com, eski adıyla Twitter üzerinden John Mueller'in kendisine. John Mueller'den oldukça fazla kere bahsettik zaten. Bir daha bahsetmeyeceğim.
Google'ın analistidir. Hadi küçük bir şey verelim, bilgi verelim kendisi hakkında. TheGlobe.net'ten yüzlerce backlink geliyor. Bunlar ve alakalı spammy domainlerden. Göz ardı mı edelim, disavow edelim diyor. John da diyor ki biz onları halihazırda reddediyoruz zaten bu tarz doğal olmayan linkleri. Göz ardı ediyoruz, reddediyoruz değil, özür dilerim. No need to disavow. Yani diyor ki bunu sizin manuel olarak reddetmenize gerek yok. Aşağı doğru iniyorum. Bununla ilgili çok güzel açıklamalar var. Mutlaka bu linki ziyaret edin. Türkçe okumak istiyorsanız çevirip, İngilizceniz varsa da doğrudan İngilizce olarak tüketin. Glenn kendisi bu sayfayla ilgili webde bir çalışma yapıyor. Web düzeyinde bir çalışma yapıyor. SEO çalışması yapıyor. Bakın burada da küçük bir ayrıntı var. The disavow tool is buried in GSC. Is just ignoring them. Ne diyor? Bakın burada da. That is one reason it's literally buried in Google Search Console User Interface. User Interface'inden, yani Google'ın arayüzünden girip bu aracı göremiyorsunuz. Peki neden göremiyorsunuz? Google bunu gömüyor çünkü bunu kullanmak tehlikeli. Bu yanlış yerlerde bir bombaya dönüşebilir. Gerçekten böyle ama. Bunu gömdüler ki bunu çok sık kullanmayın. Kendi işlerine de gelmiyor. Google'ın kendi işine de gelmiyor. Bunu webmasterlarda, SEO uzmanları da web sitesi sahipleri de yanlış kullanıyor. Dolayısıyla Google bunu buraya gömmeyi tercih ediyor. Girin Google Search Console'a bulmaya çalışın. Eğer yerini bilmiyorsanız bulmanız imkansıza yakın. Ben de aynı şekilde nerede olduğunu her defasında hatırlamak yerine giriyorum Google'a, Disavow Tool yazıyorum. Açıyorum. Alttan linki buluyorum. Disavow yapacaksam o işlemi yapıyorum. Ama ben bunu en son ne zaman kullandım hatırlamıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Devam ettim. Burada da yazmış zaten. Diyelim ki Google bunu sürekli kullanmanızı istiyor. Neden böyle bir saklama ihtiyacı hissetsin gibi. Şurada küçük bir linkle veriyor diyor. Haklı, haklı görüyorum. Devam ediyorum. SEO'cuların, Google'ların bununla ilgili açıklamaları var. Aynı şeyler. İşte bu kolay geliyor ama bunları reddetmeyin ya da işte bununla ilgili tartışmalar yaptık. Bunu söyledi gibi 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 gibi. Çok uzatmayacağım videoyu. Devam ediyorum. Herkes, hemen hemen herkes aynı alanda birleşmiş. Benimle ya da işte böyle düşen insanlarla aynı taraftalar. Disavow Tool'un çok sık kullanılmaması gerekti. Hatta böyle bir döküm var. Transkript var. Bu transkript neyin transkripti bilmiyorum ama tahminen Google'ın SEO üzerine sohbetleri var. O sohbetlerin transkriptini Google kendi bloğunda yayınlıyor. Orada Gary ve Michelle'in sohbeti var. Kimdir bilmiyorum bunlar. Gary diyor ki bazı, yani bu tarz web sayfalar aslında sitenize zarar da verebilir, desteği de olabilir. Dolayısıyla ben kişisel olarak Google'ın kendi filtrelerine güveniyorum diyor. Barry Schwartz galiba, Barry diye bir tek onu tanıyorum. Barry de diyor ki Penguin just ignores the links. Penguin zaten bu işlemi kendisi yapıyor. Google'ın Penguin güncellemesinden bahsediyor. Evet, Penguin does that too. Google'ın da Penguin aracılığıyla bunu yaptı. Gary tarafından onaylanıyor. Dolayısıyla Google'ın kendi filtreleri varsa bu tarz spam siteleri, o Kiril alfabesiyle işte Sanskritçe olan ya da işte Avrupa'da da var bu tarz web siteleri.
Buradan gelen linklerin zararlı mı zararsız mı olduğunu Google kendisi karar verebiliyor. Ama bu case'in sahibi kişi, burada da yine aynı uyarılar var. Advanced feature'ları bunlar. Lütfen dikkatli olun. Elinizde patlayabilir uyarıları mevcut. İncelemesinde büyük bir düşüş mevcut. Ne zamanın tarihleri? Bu Eylül 26 galiba 2021 ya da 22'dir. Orada büyük bir düşüş olan web sayfası devam ediliyor. %80'e yakın bir düşüş var. Bir inceleniyor ki 15.612 tane web sayfası tek tek, pardon özür dilerim, web sitesi tek tek manuel olarak reddedilmiş. Bu şu demek oluyor. 15.612 tane top list, 15.612 tane spam içerikli web sayfası, ne bileyim kopya web sayfası reddedilmiş. Buradan gelen zararlı veya yararlı ne olursa olsun bütün biz faydayı ya da zararı reddediyoruz demek istiyoruz. Peki bu 15.612 sitede bize zarar veriyorsa rakibimize zarar veriyor mudur? Evet veriyordur. Diğer rakibimize zarar veriyor mudur? Evet veriyordur. Dolayısıyla Google diyor ki bunları reddetmenize gerek yok. Google demiyor aslında. Google'ın uzmanları, SEO uzmanları, ben, sen, o, bütün arkadaşlarımız ya da işte benimle aynı fikirde olan kişiler. Bu tarz araçların kullanımı bu tarz web sayfaları ya da web siteleri için zararlı. Yani eğer bir top liste karşılaştıysanız siteye girin bakın, bir backlink geldi size, AWT'den gördünüz. Bu linki reddetmek zorunda değilsiniz. Devam ediyorum. Bunları kaldırıyor case'in sahibi kişi. Web sitesi sahibinin kendisine güvendiğinden bahsediyor. Artık burası temizlendi ve Nisan 2023 Reviews Update'te site artık kendisine geliyor. Galiba 19 Nisan, 12 Nisan tarihinde, evet. 19 Nisan'da da güçlü bir yükseliş oluyor. Bakın burada da bir farklı araçlarla analiz ediliyor. Sistrix datası bu da. Avrupa'da çok güçlü bir SEO aracıdır. Altta da galiba burası da SEMrush'ın arayüzü. Bütün anahtar kelimelerin hızlı bir şekilde yükseldiğini görüyoruz. Bakın burada tekrar söylüyor. Ben hani bundan dolayı bunu söylemiyorum ama benim fikrim diyor, bununla alakalı olduğudur diyor. Şurada da birkaç yorum var. Birçok web sitesi, yani yaklaşık %99.99'u Disavow tool'uyla reddedilmemelidir diyor. Bu Disavow aracıyla ilgili case yapan arkadaş. Disavow Tool'un Google'da, Google Search Console'da gömülü olmasının da bir sebebi var diyor. O sebebi zaten yukarıda bahsettik. Yine birçok Googler bu konuda Disavow file'ın never need to use, asla kullanılmaması gerektiğinden de bahsedenler var. Yine Google'ın random junkie spammy linkleri reddettiğini, Google'ın kendi filtrelerinin var olduğunu da söyleyen bir yorum burada mevcut. Gelelim kendi yorumuma. Burada ben Benzer fikirlere sahibim. Eğer sizin sitenize biraz önce verdiğim örnekler gibi alakasız kelimelerden, meyveden, sebzeden, işte attan, kuştan, böcekten bir link, bir anchor text'e link gelmiyorsa, bu bir manuel işlem değilse, özellikle bilerek yapılmadıysa, size saldırılmadıysa lütfen disavow aracını kullanmaktan geri durun. Girip de AWT'ye, girip de SEMrush'a, Moz'a bilmem neye linkleri toparlayıp buraya yüklediğinizde Google şöyle bir önlem alıyor. Oradan gelecek bütün faydayı reddediyor. Bakın, içerik kaliteli bir içerikse sayfanıza gelen link aracılığıyla kaliteli bir akış olur. Ama web sayfası kalitesizse gelen akış zararlı olmak zorunda değil arkadaşlar. Gelen akış zayıf kalitede bir akış olabilir. Dolayısıyla siz 15.000 web sitesinden gelen zayıf akışı reddettiğinizde aslında bir sel engellemiş oluyorsunuz. Sitenize bir sel akıyor ve onu engellemiş oluyorsunuz. Rakibiniz bunu engellemiyor. Yani 100-100 puan gelmek zorunda değil. Hepsinden 0.1 gelsin. Ama siz 15.000 domain reddediyorsunuz ve buradan gelebilecek her türlü yararı da reddetmiş oluyorsunuz. Taranma ihtimalinizi reddetmiş oluyorsunuz. Küçük küçük faydaları reddetmiş oluyorsunuz. Aslında buradan gelen her link toksik değildir. Buradan gelebilecek faydalı şeyler de vardır. Bundan faydalanmak gerekiyor aslında. Dolayısıyla sitenize doğrudan bir işlem yapılmadıysa, rakibiniz ya da işte size saldıran herhangi bir düşmanınız diyelim, düşman olarak adlandıralım. Black Hat SEO yapan bir meslektaşım diyeceğim ama pek meslektaş olarak kabul etmek istemiyorum. Bir kişi tarafınıza böyle bir saldırı gerçekleştirdiyse lütfen bunu reddedin. Girin Disavow Tool'a. Bu domain bana saldırdı, bu domainlerden bu saldırı geldi, bu URL'lerden geldiği belirtin. Ama bunun dışında gerçekten spam yapan bir web sitesinden giden linki, tarafınıza gelen linki reddetmek zorunda değilsiniz. Bundan gelecek faydayı göz ardı etmeyin. Buradaki fırsatı kaçırmayın derim.